güneşe, dağa ve madene. Mustafa Başpınar Mustafa Kutlu'ya Doğan güneşe, güneşi izleyen geceye, gece olunca ortaya çıkan aya, karnı demir burgularla, koca çarklarla deşilen dağa, dağın üstünde hayat bulan çama, serviye, çalı çırpıya, kızılcığa, Bunların dallarına yuva yapan cümle kuşa, özellikle serçeye, çamın, servinin ve çalı çırpının altından sessizce akıp giden karıncaya, kertenkeleye, yılana ve sümüklü böceğe, dahası kuzu kulaklarına, kevenlere, buğday başaklarına, aralarında tutunmaya çalışan yemliklere and olsun ki, ne dağ ne de altındaki ve üstündekiler kindar değildir insana. Aksine saftır cümlesi ve ilk halleri kadar masumdur. Uyandım. Kendime geldim demeliyim. Esasında birinin üstüme düşmesiyle uyandım. Ya düşmeseydi o biri, kimdi acaba üzerime düşen zavallı? Bu zifiri karanlıkta kim olduğunu görmem mümkün değildi. Belki kim olduğunu hiçbir zaman öğrenemeyeceğim. Belki son dakikalarımı yaşıyorum. Karanlıkta ne çok şey önemini yitiriyormuş. Mesela zaman. Bir türlü yetiştiremediğimiz, denkleştiremediğimiz zamanın şimdi hiçbir önemi yok sanki büyük ve karanlık bir boşluk burası öyle zannediyor insan kalkıp iki adım atsam duvara değecek ellerim şimdi kendimi çocukken oynadığımız körebe oyunundaki gözleri bağlı o oyuncu gibi hissediyorum bayılmış olmalıyım ne kadar böyle kaldım acaba şu üzerime düşen talihsiz olmasaydı gözlerimi bir daha açamayabilirdim keşke açmasa mıydım nasıl çıkacağım göçük altından çıkabilecek miyim hem Beni bulmaları için kim bilir ne kadar beklemem gerekecek. O kadar ömrüm var mı bakalım. Bir ışık olsaydı bir yerlerden yansıyan ona doğru çabalardım. Yine de kalkmalıyım, bir şeyler yapmalıyım. Elimle kolumla bir yön bulmalıyım bu karanlıkta. İlerleyebildiğim kadar ilerlemeliyim. Belki bir ışık gözükür, belki... Saat kaç acaba? Keşke vakti bilebilseydim. Vakti bilmek insana güven veriyor. Hayata bağlıyor insanı. Mesela saatin üç olması kızımın okuldan çıkışı demek. Okuldan eve giden yolda yirmi dakika. Eve vardı mı varmadı mı diye dert ederim her gün. Beş oldu mu saat var diye bitti demektir. Yarım saate evde olmak demek. Bakkaldan alınacak sıcak ekmek, kızıma küçük bir çikolata, onun zili duyunca koşarak kapıyı açması, boynuma sarılması, yumuşacık saçlarını koklamam. Maskemi düşürmüşüm. Bulsam artık bir işe yarar mı?'' Ayaklarımdaki ağırlığı güç bela kenara ittim. Hayli kilolu belli ki. Bir ses, bir inilti duymadım. Ölmüş olmalı. Nefes almakta zorlanıyorum. Ciğerlerim zehirli havayla dolmadan bir çaresine bakmalıyım ya da bırakmalıyım hepten kendimi. Teslim olmamalıyım. Bayıldıktan sonra ayıldığıma göre bir şansım daha var demektir. Bu şansı tepmemeliyim. Bir şeyler yapmalıyım. Her göçük can almaz biliyorum. Hem döneceğim demiştim evden çıkarken. Söz vermiştim eşime, kızıma, Berfin'e. Sürünerek mesafe alamayacağım belli ki. Etrafımda kaç insan var bedeni yerlere serilmiş. Duvara tutunup ayağa kalkıyorum. Aklımda cevabını bilmediğim bir soru var. Bunca ölü arasında hayatta kalmam mümkün mü? Karanlıkta sadece zaman değilmiş önemini yitiren. Bak, bunca ölü beden var yanımda ve ben hiçbirinden korkmuyorum.'' Başka zaman mümkün değil, bir ölüyle aynı odada iki dakikadan fazla kalamam. Ama şimdi öyle mi? Yemekhanenin duvarlarına asılmış bilgilendirme levhalarından birinde, havalandırma boruları madenlerde hayatta kalmak için bir çözüm yazıyordu. Aklıma düştü. Evet, kurtuluş için bir ışık, bir yol havalandırma boruları. Nerede acaba? Duvara tutunarak ölü bedenlere çarpa çarpa ama üzerlerine basmadan ilerliyorum.'' Aldığım mesafe belki 2-3 metredir ama bana karanlıkta 10-20 metre ilerlemişim gibi geliyor. Elim serin ve sert borulara değince nasıl sevindim öyle. Sanki bu demir pencerenin kulpu. Kulpu çevireceğim ve pencere açılınca bu kap karanlık yer aydınlanacaktı. İçeri temiz hava dolacaktı. Beni tutup alacaklarmış gibi sımsıkı sarıldım borulara iki elimle. Yavaş yavaş çömeldim. Bir taş, sert bir cisim bulmalıyım. İlk denemem hüsranla sonuçlandı. Elimde tuttuğum ve boruya vurduğum her neyse daha ilk vuruşta avcumda dağıldı. Belli ki taş değilmiş, biraz uzağa bakmalıyım sert bir şey bulmak için. Ama elimi ayırmak istemiyorum borulardan, bir daha bulamazsam ya. Yeri görüyormuşçasına tarıyorum parmak uçlarımda. İşte bu, kesinlikle bu sert bir taş, işime yarayacak. İçimden bir ses bunu söylüyor, vuruyorum sevinçle.'' taşla demir borunun çarpışmasından çıkan ses zayıf. Daha sert vurmalıyım, daha sert, hatta daha hızlı. Öyle yapıyorum, sevinçle, kurtulacağım umuduyla. Öyle sert ve hızlı vuruyorum ki parmaklarımın kanadığını avucuma yayılan sıcak sıvıdan ancak anlayabiliyorum. Bırakmıyorum taşı parmaklarımın acısına rağmen. O taşı borulara vurdukça dünyanın en sağlam surlarını yıkıyor gibi hissediyorum. Devam etmeliyim acıya rağmen.'' Sanki delindi boru, sanki bir ışık peyda oldu, sanki o ışık bir pencere. İşte orada, ilçenin çıkışında dağın yamacındaki evimi görüyorum. Alel acele çattığımız ama çatısı olmayan evimiz bu. Bir kat daha çıkmamız lazım öncesinde. Hepsi için para lazımdı. Vurdukça sanki delik büyüyor ve daha net görüyorum görmek istediklerimi. Evin perdeleri aralanıyor. Bir baş yola bakıyor. Yoluma. Eşim bu. Berfin kapı önünde. Yere çizdikleri şekiller üzerinde arkadaşlarıyla seksek oynuyor. Annem hem hava almak hem de Berfin'e göz kulak olmak için ağaç gölgesinde oturuyor. Kireçleşmiş ve ağrıları hiç dinmeyen dizlerini ovalıyor durmadan. Ve elbette babamı düşünüyor olmalı. Çok uzaklarda, toprağın koynunda olan babamı. <laughs> Oldu işte. Delinde havalandırma borusu. Ağzımı dayayıp temiz havayı içime çekiyorum. Hızlı hızlı yapıyorum bunu. Böyle yaparak ciğerlerimdeki zehri temizleyecekmişim gibi olacak galiba yaşayacağım. Borulara annesinin göğsüne sarılan bebekler gibi sarılıyorum. Çünkü hayat burada, ışık burada. Böyle iyiyim, burada beklemeliyim. Elbet kurtarmaya gelen olur. Sahiden kurtulur muyum? Kurtulursam bir daha girmem madene, tövbe. Kutlu kitaba kalbe mızrak gibi saplanan ayetlerine taş kalpleri yumuşatan, oradan merhamet ve sevgi devşiren surelerine, medeniyetimize, onu inşa eden alimlere, şairlere, fakihlere, muharrirlere, İmam-ı Azam'a, Farabi'ye, Dedem Korkut'a, Osman Gazi'ye, onun soyundan gelenlere, Gümüşlü Kubbe'ye, Süleymaniye'ye, Ol denilince olu veren evrene, onun bağrından çıkan zemzeme, onu kuşatan zamana, kılıca ve adalete yemin olsun ki, bu dağ kinci değildir. Kıyım yapmaz insana, kıyım yapan insandır. Çünkü insan kendisinin kurdudur ve işin doğası böyle değildir asla. Eli yüzü kömür karası bir adam omzunda biriyle dışarı çıktı. Baygın zannetmişti bulduğunda, bu kaçıncı kişiydi dışarı çıkardığı saymamıştı. Ama canlı olsun istiyordu birinin, en azından bu son kişinin. İki kişi yardıma koştu eli yüzü kömür karası adama. Herkes bir yerinden tuttu omzundakinin ölmediğini düşündüler taşırken yere yatırdılar boylu boyunca. Birkaç el dolaştı yüzünde. Biri soğuk su serpiyordu, biri ağzına su vermeye çalışıyordu. Kulaklarından kan sızıyordu. Eli yüzü kömür karası adam kanı gördü, kanı donmadı. Çünkü çok kişi de görmüştü bu manzarayı. Hayatta olduğuna inanmak istedi sadece. İçeriden bir canlı çıkarmak istiyordu. Şimdi şu gariban kişi gözlerini aralasaydı, yüzüme baksaydı, ona gülümseyebilseydim diye düşündü. Eli yüzü kömür karası adam onu sedyeye otursaydı, sağlık görevlileri müdahale etseydi, kendine gelip aydınlığı görebilseydi diye düşündü. Ama sadece düşündü. Kaldırdılar, Kalabalık ikiye yarıldı. Ambulansların olduğu yere yöneldiler. Kalabalıkta bezgin, öfkeli, sabırsız, endişeli yüzler vardı. Haber bekliyorlardı yakınlarından. Sağlık görevlileri içeriden çıkarılan madenciye müdahale etmek için sedyeyle koşturuyorlardı. Oysa müdahale için artık çok geçti. Aydınlık ne güzel. Yağan yağmuru görmek, güneşe bakıp göz kırpmak, hiçbir şeyden habersiz oynayan çocukların sevinçlerine ortak olmak ne güzel, ne güzel yaşamak. Hele böyle uçuyor gibi yüksekten bakmak başka güzelmiş. Az önce eli yüzü kömür karası adamın omzundan sediye bırakılan bedenime baktım. Başım sağa kaymış, gözlerim kapalı. Şimdi hem sedyedeyim hem göklerde. Aynı anda iki beden gibi, ikiye bölünmüş gibi. Göğe doğru yükseliyorum.'' Kanatlarım yok. Üzerimde iş elbiselerim de. Çıplak değilim ama. Ölüm böyle bir şey olmalı. Eğilip kendime bakıyorum. Artık o ben değilim. O bedenim. Buradayım ben. Ama nedense gözlerimi alamıyorum ondan. Morga götürecekler. Otopsi işlemleri bitince ismimi okuyacaklar. Bizimkiler oradaysa duyacaklar yoksa çağıracaklar. Annem gelmese bari. Yorulur. Kireç tutmuş bacaklarıyla yürüyemez.'' Kızım ne olup bittiğini anlamasa bari. Eşime söyleyecek bir şeyim yok. Ağlayacak, ağlamalı. Onu yalnız bıraktığımda kızacak belki. Ama böyle işte. İnsanın her şeyi elinde olmuyor. Biraz yükselip uzaklara bakıyorum, evlere, önlerinde bekleşenlere, ağaçlara, ormanlara, havada uçup duran kuşlara bakıyorum. Evlerin kapıları, pencereleri açıktı. Televizyonlarda, her kanalda aynı haber vardı.'' maden faciası, ölülerin sayısı. Birileri ölümümüz üzerinden siyaset yapıyordu. Birileri hiç alınganlık göstermiyordu, sorumlu değilmiş gibi. Slogan atanlar da vardı, gaz sıkanlar da. Yüreğine ateş düşenler onlar kadar hareketli değildi. Ateşli tartışmıyorlardı. Öfkelenip taşkınlık çıkarmıyorlardı. Ne tuhaf. Acılarına gömülmüş, elleri böğürlerinde taş kesilmişlerdi adeta. Biraz daha yükseldim. Uçabiliyordum. Uçmak ne güzeldi. İşte orada kızım okuldan dönüyordu. Sırtında çantası. Onun salına salına yürüyüşünü izliyorum. Gülümsüyorum. Mustafa Başpınar 1979 yılında Tokat'ta doğdu. Öğrenimini aynı şehirde tamamladı. 2001 yılında Gazi Osman Paşa Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun oldu aynı üniversitede yeni Türk Edebiyatı dalında yüksek lisansını tamamladı. Bursa'da yaşıyor. Öykü kitapları Meleğin Gölgesi, Annemin Gözleri, Eksile Eksile.